Evet arkadaşlar, teyzemlerden çıktık. Manisa'dayız. Şimdi tekrar akşamüstü Turgutlu'ya geri dönüyoruz. Giderken yolu karıştırmıştım biraz. Şimdi direkt gideceğiz. Aynalarımız tamam. Hadi bakalım. Burası tren garı. Normalde trenle de geliniyor. Turgut'tan Manisa'ya çok yakın. 25-26 dakika falan yani. Yarım saate gidip geliyorsunuz. Arabayla da aynı. Arkada biraz karışıklık oldu. İnşallah benim yüzümden değildir. Adam da bekledi beni sağ olsun. Şimdi buradan düz gideceğiz aynen. Evet. Manisa'nın bu dağ manzarası, Spil. Gerçekten çok güzel. Umarım güzel videolar çıkıyordur. Bence harika olacak. Bunları da editleyip hemen atacağım yine. Zaten yarım saat falan yani. Çok uzun değil. İzlenir diye düşünüyorum. Çok kesmem videoları. Ayrı ayrı koyarım gidiş dönüş şeklinde.
Q7. Yok artık. Evet. Bu güzel manzara eşliğinde kasabaya doğru gidiyoruz. Işıklara yakalandık. Hava hemen serinlemiş. Anderson Talisca. Yine gölgemiz çıkıyor burada.
Önceki videolarda akşamüstü İzmir'den Turgutlu'ya gelmiştik. Yine gölgem çıkmıştı. Şimdi de Manisa'dan Turgutlu'ya gelirken yine böyle güzel bir motovlog olsun. Tamam. Evet, bir PCX'i daha fotoğraf çekiliyorlardı. Gidiyorlar. Oo, köpeklere bak. Oh, bu yol da çok güzel. Burada hız yaptık. Yol güzel tabii. Hava serinledi ya, güneş gidince hemen. Evet, bozuk yola çıktık. Maalesef. Oo, mangal kokuyor. Şuraya bak ya, herkes yapıyor. Ailecek gelmişler piknik yapmaya.
Evet, burayı çok seviyorum işte. Burada iyice hızlanalım ama çok hızlanamayız. Orada biraz viraj var. Artçı da olunca ivmelenmesi tabii azalıyor. Bakın hemen düşüyor şu an. Sonda yani gaz. Kendi kendine düşüyor. Çekmiyor. Bagaja da biraz bir şeyler koyduk. Teyzem eli boş göndermedi yani. Ivır zıvır poşet poşet. Şöyle geçsek herhalde bir şey olmaz aynen. Bakalım polis durduracak mı, gitti mi? Manisa'ya giderken yoktu. İyice hızlandık. Turgut'u da göründü. İşte. 102, 103. Sonda şu an gaz. Çektim. Gayet güzel viraj oldu. Gönül isterdi ki racing bir motor olsun, şöyle R25 olsun, yatalım burada, uçalım kaçalım ama bu da iyi be. Rahat rahat. Ayakları da uzattık. Konforlu gidiyoruz. Gençler de gidiyor. Dağlarda çok oyuklar var. Mağara gibi. Bozuk yola denk geldik. Aha, çakarlı araçlar geliyor iki tane. Seçim öncesi tabii her yerdeler.
Bu neymiş? O X-Max gibi bir şey diyor sanırım. Bu da M-Max. Bak iki kişi yine gidiyor. Yalnız değiliz arkadaşlar yani. Görüyorsunuz. Boşuna yapmıyoruz bu yolları. Herkes gidip geliyor. Daha bir yaz olsa oho. Aha. Bajaj Dominar galiba. Turgutlu 17 kilometre. Bir şey kalmadı. Çobanisa'ya geldik. Şurada biraz yavaşlayayım. O sırada fazla yaklaşmayalım. Arkadan da araçlar geliyor. Dizlerim üşüdü ya. Dizliği takmayı unuttum çıkarken. Oo, motorcular gidiyor. O da bir kamera takmış. Gölgemiz çıkıyor. Seni geçmek istiyorum ama. Kırmızıya kalmadan geçelim. Evet, geçtik. Ama yol çok kötü. Çobanisa'yı da geçmiş bulunmaktayız. Yola bak, şu yola bak ya. Hep bunlar kamyondan tırlar oluyor işte böyle. İzi çıkmış. Direkt tırtıklı bir yolda gidiyoruz yani. Aa, polis buradaydı galiba. Gelirken gitmiş.
Sanki dağ taş tepe tırmanıyoruz ya, şuraya bak. Neyse ki Allah'tan az kaldı. Vardık sayılır. Bir arkadaşımız yorumlarda kulak tıkacı önermiş. Onu aldım. Şu an takmadım ama İzmir'e giderken takacağım. Çok faydası olacaktır umarım. Tur camı demişsiniz. Tur camı evet taksam çok güzel olur böyle uzun yollarda. Fakat takmam zor gibi ya. Takmayı düşünmüyorum. Hem görüntüsünü bozuyor diye. Hem de yani bunu satıp zaten Forza'ya geçmeyi düşünüyorum. O yüzden Forza'da elektrikli cam var. Açılır kapanır. O bayağı iş görür. Motorun orijinalliğini bozmak istemedim hiç. Sadece şu öndeki LED ekranın önüne ekran koruyucu taktırdım. Plastik telefonlara taktığımız gibi. Onu da internette Trendyol'dan işte sipariş ettim. Çok çiziliyor falan dediler ilk yeni aldığımda. Sadece onu taktım. Onun dışında herhangi bir aksesuar, parça hiçbir şey takmadım motora. Hani takmayı da düşünmüyorum. Dur ben geçeyim, dönme hemen. Ha. 90'la böyle gidelim. Şunu geçmeye gerek yok. Geçemem de zaten. Yakıt ortalaması da hani öyle uslu uslu da sürmüyorum. Hep 90-100 İzmir'e de gittim geldim. Hep 2.3 yani ne zamandır 2.3. Ne düştü ne arttı. Seni geçmek lazım. Viraj var, vazgeçtim. Riske gerek yok. Arkamda annem olunca hız sınırlayıcı mı? Yapacak bir şey yok. Zaten bu motor gitmez. Veremem yani. Rüzgar da var ya. Giderken bu kadar yoktu. Dönüşte çok hırpaladı yani rüzgar.
Rüzgar sersemletiyor insanı. İşte tur camı tak demenizde haklısınız. Tur camı olsa rüzgarı kesecek. Bu kadar yormayacak. Rüzgar sesi iğrenç bir şey yani. Kulağa çok tırmalıyor. Kask, bel qualifier var bende. Ama yine de alıyor. Çok kaliteli bir kask değil. Orta derece bir şey. Ama rüzgar alıyor yandan, kıyıdan, köşeden. Yalıtım mı yapmak lazım bilmiyorum artık. İşte kulak tıkacı aldım, bunu takacağım. Onun bayağı faydası olur. Oh, güzel yola geldik. Gölgemizi de çekelim şöyle. Ya hayalim var ya, böyle şuradan otobana bağlanıp işte İstanbul'a falan uzun yola gideyim. Ama bununla işte biraz zorlanırım yani. Yemiyor açıkçası. Motoru büyütürsem o zaman rahat rahat giderim. Hatta bir artçı da alırım. Sohbet ede ede. Benzinlikte mola veririz. Bir kahve alırız. Çok eğlenceli olur. Neden olmasın? Geçeyim artık da. Size de tırın görüntüsünü izletiyorum. Da geçemedim. Anca böyle zar zor geçtik yani. Papa gaz yaptım anca öyle. Motor gitmiyor. Ağırız. Geldik sayılır. Birazdan şehir içine gireriz. İyi iyi, bayağı tırı solladık. Gölgemiz de var. Oh. Şurada biraz yavaşlayayım artık. Motorlar çok. Gidiyorlar. Evet, polisleri duruyor. Pusmuş oraya, ne yapıyor kim bilir.
Traktör var. Çok tehlikeli bir yerde yani. Gözükmüyor da kamufle olmuş. Telefon, cüzdan. Tamam. Kontrol ettik, düşmemiş. Tamam. Keşke şuraya koysaydım göze ya. Neyse. Kuşlar. Çarpmayalım. Evet, şehir içine geldik sayılır. Şu yuvarlaktan dönünce tamamdır. Yine stadyumun oradan gideceğiz Ihlamaz'dan. Yeni stadımızı gösteririm. Umarım Turgutlu Spor bu sene lig atlar da ikinci lige çıkar. Yani birincilik takımı düzeyinde olması lazım. Sağ serbest geçelim. İyi, gelirken hızlı geldik ya. Dolanmadık. Çarşıya girmedik, hemen çıktık. Dedim giderken yolları karıştırmıştık biraz. Honda, hayat Honda. Dur ben geçeyim, teşekkürler. Hoppa, biraz kasis varmış. Dur aman diyeyim ya. Heh, iyi ki baktın gördün. Aferin.
Az kaldı az. Çok iyi hızlı geldim. Stat göründü biraz. Bence başarılı yani. Bu şehre gayet yetecek düzeyde. Bir de istenilirse tabii kapasitesi artar. 12.500 kişilik. Ufak tefek ayarlamalarla kapasitesi artar diye düşünüyorum. Ne oluyor ya? Bayrak sallıyor. Allah Allah. Çocuğa baksın. Vermişler eline. Kapatayım. Gördüğünüz gibi böyle. Gayet başarılı. Bakalım ne zaman açılacak. Seçim var diye herhalde. Ya seçimde ya seçimden sonra. Ortaya kadar çıktın, geçecektin artık. Dün buradaydık işte, maça geldik. Burası eski stat. Top sahası. Biraz yavaşlayalım ya. Hızlı gidiyoruz şehir içinde. Bir de yollar da bozuk. Oh. Evet. Böyle bunlar kaç senedir yapılmıyor işte. Asfalt olsa bunlar bozuluyor. Sürekli kazıyorlar işte, doğalgaz döşüyorlar, boru döşüyorlar. Evet, Turgutlu'ya geldik arkadaşlar. Güzel bir çekim oldu. Geç geç diyor. Ben de geçeyim, teşekkürler. Hemen şuradan. Aman teyzem. Buradan değil mi? Aynen buradan dönelim ya.
Evet, Turgutlu'ya geldik şehir için artık. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu burada noktalayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.